Günün en kısmetlisi alkışlarla Dürdane Hanım geliyor.
Yeniden başlasın, burada kalmasın. Bizim gibi seven gönüllere yazık, böyle ayrılmasın.
Merhabalar.
Estetiğe karşı olma gibi bir durumun var mı?
Hangi anlamda?
Yani ne bileyim hani bazen kadınlar yaptırıyorlar işte botoks yaptırıyorlar, dolgu yaptırıyorlar ya da burun...
Ya aslında Allah vergisi güzel yaratılmışımdır da biraz karın bölgesinden şikayetim var.
Yani estetik yaptıracak olsan karın bölgesine yaptırırsın. Peki. Vardı değil mi bir konuğumuz? Çok üzüldüğüm konuklardan biri. Bende de iz bırakmıştır. Hanımefendiyle sohbet ediyoruz. İlk geldi kendini anlatıyor. Nasıl bir eş aradığını anlatıyor. Çocuklarınız var mı? Var. Çocuklar nerede? Çocuk esirgeme kurumunda. Niye oradalar? İşte bakacak bütçem yok. Gerekli maddiyat yok elimde dedi. Sonra konu ne alakaysa estetiğe geldiğinde hanımefendi 5.000 lirasını, 5.000 lira gibi bir rakamı çok yakın bir zamanda karın estetiği için harcamış. Bak çok üzülmüştüm buna. Çok iyi hatırladın değil mi? Ben canlı yayında tüm güler yüzümü korup aslında o sırada kadının üzerine atlamak istiyordum mesela.